Şimdi şirketler tabii ki ihtiyaçlar, işte bugünkü etkinlikte de temel konulardan biri oydu aslında. İhtiyaçlar şu anlamda arttı. Artık servis sürekliliği çok çok önem kazandı. Önceden e, hat kesintileri, internet erişimindeki kullanmış olduğunuz hat kesintileri işinizi çok etkilemez iken artık gerçekten de ölüm, e, önemli bir e, hal aldı. Artık hani internet hattının diyoruz biz buna ama bu iletişim hattı. Onun üzerinden hem telefon görüşmesi yapıyorsunuz, hem ses görüşme, hem e-mail görüşmesi yapıyorsunuz, e-mail alıp gönderiyorsunuz, hem de internette olan işlerinizi hallediyorsunuz. Dolayısıyla da şirketler aslında hatlarını mümkün olduğunca e, servis sürekliliğinin minimum olduğu e, şirketlerden, operatörlerden almak istiyorlar haklı olarak. E, ama iyi taraf da şu, bu şu anlama geliyor, bunlar maliyeti arttıran şeyler mi? Hayır değil, gün geçtikçe aslında maliyet de düşüyor. Her ne kadar Avrupa ile kıyaslandığında hala e, hem vergisel anlamda e, hem de altyapı anlamında yine de pahalı olmamıza rağmen yine de e, iş büyüyor. E, artık şirketler bildiğimiz gibi tüm işlerini e, internet üzerinden gerçekleştiriyorlar. Biz de bu noktada şirketlere bu altyapıyı sunan e, operatörlerden, carrier'lardan biriyiz.